Bu hikaye, şeytan tarafından da öğretilen manevi bir kız kardeş hakkındadır. Ateşte oynamanın küllerden başka sonu yoktur. Hikaye Jason Brady adında bir çocukla başlar. Bu insan hem bir blog yazarı hem de bir müzisyendir. Jason ve kız kardeşi Zoe, sınıflı bir Katolik gece okuluna gidecekler. Rahibe Rebecca'nın okul müdürü onları karşılar. Bu sırada okuldaki başka bir rahibe, Rahibe Sofia, müdürün odasından Jason ve ailesini izliyor. Rahibe Rebecca ofise döner ve Rahibe Sofia'ya tüm rahibelerin okul kurallarına uyması gerektiğini hatırlatır. Burada bir haber olduğunu hissediyoruz. Hatta Rahibe Rebecca, Rahibe Sofia'ya sakalını silmesi için bir mendil veriyor. Görünüşe göre ikisi arasında bir hikaye oluyor. Bu garip sözlerden sonra müdür, Rahibe Sofia'nın kız kardeşini ona okulu göstermek için alıyor. Rahibe Sofia, Jason ile tanışıyor ve sınıfın yeni öğretmeni olacağını anlıyor. Bundan sonra Rebecca ona Sofia'nın odasını gösteriyor. Sofia'nın odasında, dizüstü bilgisayarıyla Lason'un müzik videosunu izliyor ama Jason'u kendisi gördüğünde onunla bir dizüstü bilgisayarı öpüyor. Bu Sofia'nın Jason'u daha önce tanıdığını ve kırlı bir planla geldiğini, okulda çalışmadığını ve geceleri öğrencinin yurduna gittiğini gösteriyor. Lason'un gitar çalıp şarkı söylediği bir ses var. Ertesi gün sınıfta Sara adında bir öğrenci Jason ile flört eder. Sofia'nın kız kardeşlerinden biri olan Combat sınıfa girer ve Sara ile Lason'un birbirleriyle konuştuğunu görür. Kıskançlık tüm varlığını ele geçirir ve Sara ile korkutucu bir tonda savaşır. Kızım bana Rahibe Sofia'nın henüz sabah dualarını okumadığını hatırlatıyor. Bu olaydan sonra Jason ve Sara, H'de. Sara, Jason'a Sofia'nın sinir bozucu davranışlarından şikayet eder, ancak tam da Sara ve Jason birbirlerine öpüşürken ya da Sofia'nın kız kardeşi öfkeli bir kederle ortaya çıktığında, Jason'a sınıfa gitmesini emreder ve ona Sarah'tan uzak durma seçeneği sunar, sonra çocuğa okuldan sonra odasına gelmesini söyler. Bu çok garip çünkü erkeklerin kızın odasına, özellikle de rahibelerin odasına gitmesine izin verilmez. Odanın kapısının yarı açık olduğunu fark eder, sokakta yürürken gördüğünden şüphe eder. Rahibe Sofia elbisesini çıkardı ve sadece geç kırmızı bir elbise giydi. Şimdi Rahibe Sofia'nın kasıtlı olarak yaptığı ortaya çıktı. Jason hızla kaçtı. O gece Jason uyuyamadı ve Rahibe Sofia'yı çekici olarak düşünmeye devam etti, hatta onu tutkuyla öptüğünü hayal etti. Bir gece herkes uyurken, Rahibe Sofia sessizce ve basit bir şekilde kız yurduna girdi, Sara'nın odasına girdi ve gizlice kitabına bir sigara koydu. Rahibe Sofia'nın planı Sara'yı tuzağa düşürmek ve onu okuldan atmaktı. Ancak beklenmedik bir şekilde, Rebecca'nın kız kardeşi, suç sırasında Sofia'nın kız kardeşini elleri dolu gördü. Sofia'nın kız kardeşi, sadece yurdun güvenliğini kontrol ettiğini söyleyerek konuyu basitleştirmeye çalıştı. Rahibe Rebecca artık hiçbir şey söylemedi ve durumu hızla daha da kötüleştirdi. Ertesi gün, Sofia'nın kız kardeşi öğrencilere kitaplarını açmalarını söyledi. Sara kitabını açtığında içinde bir sigara buldu. Bu olay Sofia'nın kız kardeşi ve sınıf arkadaşlarının dikkatini çekti. Sarah'ı müdürün odasına götürdüler. Ama sadece ağlayabilir ve sigaranın kendisine ait olmadığı konusunda ısrar edebilirdi.
Ancak okul onu kurallarına göre cezalandırdı. Sara uzaklaştırıldı ve bir öğretmen için okulu bırakmak zorunda kaldı. Ondan sonra tüm okulu denetlediler. Lason'un yatakhanedeki odasında yasal bir şişe buldular. Jason'u cezalandırma zamanı geldiğinde, Sophia öğretmen ve rahibelerle konuştu ve onlardan nazik olmalarını istedi. Sonunda, Lason'un cezası okul hafta sonunu temizlemek oldu. Sophia, Lason'un o hafta sonu okulda kalmasını istiyor. Bu yüzden daha sonra yalnız kalabilmesi için cezayı daha sonraya erteledi. Rahibe Sophia'nın Jason'a olan hisleri giderek artmaktadır. Jason'u araştırmış ve Lason'un okulunda Sophia adında bir rahibenin çalıştığını öğrenmişti. Sophia, din adamlarının sahte bir kız kardeşidir ve okula gitmek ve sonra bir öğretmen istemek istediğini görmüştür.